Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Yeraltı dizisi ne zaman başlayacak? Yeraltı dizisinin oyuncu kadrosunda kimler olacak? Yeraltı dizisinin konusu ne? Haydar Ali ile Ceylan arasında neler yaşanacak? Yeraltı dizisi kaç bölüm sürecek? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yeraltı dizimizin başlamasını isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Yeraltı dizimizin başlamasını istiyor? Now T V'nin yeni başlayacak dizisi Yeraltı sabırsızlıkla bekleniyor. Senaryosunu Berna Aruz ve Raci Şaşmaz'ın kaleme aldığı Medyapım imzalı dizi sabırsızlıkla bekleniyor. Yeni sezonun en iddialı dizilerinden birisi olacak Yeraltı'nın oyuncu kadrosunda çok sayıda oyuncu var. Dizinin ilk bölümlerinde çok sayıda kişi ölerek diziye veda edecek. Ama bazı oyuncular ana kadroda olmaya devam edecekler ve sezon sonuna kadar dizimizin kadrosunda yer alacaklar. Deniz Can Aktaş, Devrim Özkan, Uras Kaygılaroğlu, Sümeyye Aydoğan, Burak Sevinç, Ekim Mert Daymaz, Emir Benderlioğlu, Koray Şahinbaş, Hülya Gülşen, Hakan Çelebi, Mehmet Yılmaz Ak kesin olarak dizimizin sezon sonuna kadar, yani Haziran ayına kadar olan bölümünde olmaya devam edecekler. Diğer oyuncular ise ilk bölümlerde ölerek diziye veda edecekler. Dizinin ilk bölümlerinde çok sayıda çatışma sahnesi izleyeceğiz. Bu çatışma sahnelerinde ölerek diziye veda eden karakterler olacak. Zaten bazı karakterlerin ölmesiyle birlikte olaylar şekillenecek ve dizimizin gidişatı da belli olacak. Bir tarafta Haydar Ali, diğer tarafta Bozo. Bu iki karakter arasında yaşanacak olaylar dizimizin gidişatını çok farklı bir tarafa götürecek. Murat Öztürk'ün yönettiği, Berna Aruz'un yazdığı Yeraltı dizisinin ilk planlanan yayın tarihi on iki Ocak'tı. Ancak ellerinde stok bölümünün de olmasını isteyen yapım şirketi ve kanalın yirmi altı Ocak Pazartesi gününe yayın tarihi basmayı planladıkları öğrenildi. Bu sezonun en iddialı dizilerin başında gelen Now'ın Yeraltı projesinin yayın tarihi merakla bekleniyor. Murat Öztürk'ün yönettiği, Berna Aruz'un yazdığı dizinin ilk planlanan yayın tarihi on iki Ocak'tı. Ancak ellerinde stok bölümünün de olmasını isteyen yapım şirketi ve kanalın yirmi altı Ocak Pazartesi gününe yayın tarihi basmayı planladıkları öğrenildi.
Denizcan Aktaş, Devrim Özkan ve Uraz Kaygılaroğlu'nun başrollerde buluştuğu Yeraltı son anda yeni bir değişiklik olmazsa pazartesi akşamları Uzak Şehir ve Cennetin Çocuklarına rakip olacak. Bakalım iki sezondur zirvede yer alan Uzak Şehir'in izlenme oranını nasıl etkileyecek? Sizce Yeraltı dizisi başarılı olabilecek midir? Denizcan Aktaş ve Miray Daner Hudutsuz Sevda'da başrolleri paylaşmış. Miray Daner diziden ayrıldıktan sonra hikayede neler olacağı dizi severler tarafından yakından takip edilmişti. İlk olarak dizinin hikaye değişimine gidileceği açıklanmıştı. Ancak proje tamamen rafa kalktı ve yerine Yeraltı dizisi geldi. Ünlü oyuncuları buluşturan Yeraltı dizisinin kadrosunda yine Hudutsuz Sevda ekibinden isimler yer alacak. Başrollerde ise bahsettiğimiz üzere Denizcan Aktaş, Devrim Özkan ve Uraz Kaygılaroğlu var. Dizinin ne zaman yayınlanacağı netleşmemişti. Birsen Altuntaş'ın haberine göre bir değişiklik olmazsa proje yirmi altı Ocak'ta ilk bölümüyle ekranlara gelecek. Böylelikle günü de pazartesi olarak kesinleşmiş olacak. Now T V'nin merakla beklenen Yeraltı dizisiyle ilgili ikinci tanıtım yayınlandı. Yayınlanan yeni tanıtıma baktığımız zaman izleyicilere yeni detayların ve yeni bilgilerin verildiğini görüyoruz. Haydar Ali'nin hapse girdiğini ve orada Bozo ile karşılaştığını ve Haydar Ali'nin aslında öldürdüğü kişinin Bozo'nun amcası olduğunu da öğreniyoruz. Ama bundan da öncesinde Haydar Ali'nin ailesi öldürülüyor. Ailesini öldüren kişi de Bozo'nun amcası. Bu sebepten dolayı da Haydar Ali intikam alıyor ve Bozo'nun amcasını öldürüyor. Bozo'nun amcasını öldürdükten sonra cezaevine giriyor. Cezaevinde ise Haydar Ali Bozo'yla karşı karşıya geliyor. Bozo da amcasını öldüren kişinin Haydar Ali olduğunu biliyor. Bu ikilinin hapishanedeki karşılaşmalarında sürpriz olaylar yaşanacak. Zaten istihbarat bilerek Haydar Ali'yi Bozo'nun yanına yerleştirecek ve uyuşturucu kartellerinin kimler olduklarını öğrenmek için büyük bir çaba içerisine girecekler. İstihbarat ise Haydar Ali'ye tamamen yetki verecek ve gerekirse herkesi öldürmesini isteyecekler.
Ama en can alıcı olay ise hapishaneden çıktıktan sonra gerçekleşecek. Çünkü Haydar Ali ile Bozo hapishaneden çıktıktan sonra Bozo ile Ceylan'ın evli olduğunu göreceğiz. Haydar Ali bu gerçeği öğrendikten sonra tamamen yıkılacak. Haydar Ali Bozo'nun yanına yanaştıktan sonra Ceylan olayını da öğrendikten sonra asıl olaylar o zaman başlayacak. Yeraltı dizimiz çok güçlü oyuncu kadrosuyla ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Pazartesi akşamlarına damga vuracak. Yeraltı dizimiz yeni yılın en fazla oyuncu barındıran dizisi olma ünvanını da elde edecek. Dizide yirmi otuz civarında oyuncu olacak ve her hafta diziye yeni oyuncular da katılmaya devam ediyor. Son olarak dizimize Sedat Kalkavan ve Saruhan Hünal diziye dahil oldu. Ayrıca daha önce Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisinden hatırladığımız Enişte karakterini canlandıran Hakan Karsak da Yeraltı dizimize katılan başka bir oyuncu oldu. Dizimizin önümüzdeki günlerinde yine diziye katılacak oyuncular olacak. Katılan yeni oyuncuların hangi karakterlerde ve hangi rollerde oynayacakları henüz belli olmadı. Ama dizimizin oyuncu kadrosu çok fazla. Berna Aruz'un yazdığı Yeraltı dizisinin ilk planlanan yayın tarihi on iki Ocak'tı. Ancak ellerinde stok bölümünün de olmasını isteyen yapım şirketi ve kanalın yirmi altı Ocak pazartesi gününe yayın tarihi basmayı planladıkları öğrenildi. Bu sezonun en iddialı dizilerin başında gelen Now'ın Yeraltı projesinin yayın tarihi merakla bekleniyor. Murat Öztürk'ün yönettiği, Berna Aruz'un yazdığı dizinin ilk planlanan yayın tarihi on iki Ocak'tı. Ancak ellerinde stok bölümünün de olmasını isteyen yapım şirketi ve kanalın yirmi altı Ocak pazartesi gününe yayın tarihi basmayı planladıkları öğrenildi. Denizcan Aktaş, Devrim Özkan ve Uraz Kaygılaroğlu'nun başrollerde buluştuğu Yeraltı son anda yeni bir değişiklik olmazsa pazartesi akşamları Uzak Şehir ve Cennetin Çocuklarına rakip olacak. Bakalım iki sezondur zirvede yer alan Uzak Şehir'in izlenme oranını nasıl etkileyecek? Sizce Yeraltı dizisi başarılı olabilecek midir? Denizcan Aktaş ve Miray Daner Hudutsuz Sevda'da başrolleri paylaşmış. Miray Daner diziden ayrıldıktan sonra hikayede